Arkadaşlar, bugün de kendi ekmeklerini gene yapıyorlar ama farklı bir şekilde. İnanın böyle misafir herkese gitmesi lazım. Şöyle de eşi de böyle pişiriyor. Şimdi farklı bir yöntemle. İlk başta tavada arkadaşlar, sonra da böyle bir aparatları var. Bunu da bana özel getirmişler sağ olsunlar. Universal abi pişiriyor, eşi de ekmeğini açıyor maşallah. Çok değişik yemekleri var gerçekten. Ama ekmekleri gerçekten güzel. Sevdim.
Bismillah.
Bismillah.
Bismillah. Bismillah.
<laughs> Şimdi burada açtılar normal.
Yeah, this is
İlk başta tavada, sonra da öyle gösterdiğimiz aparatın üzerinde pişiriyor ekmeklerimizi. Ben de dolma yapıyorum arkadaşlar. Dolmanın yanında yiyeceğiz inşallah. Teşekkür ederim. Thank you so much. <laughs> Brother Universal.
Welcome.
Afiyet olsun.
Afiyet.
Afiyet olsun.
<laughs> Afiyet olsun. Oley.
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 Oley. ਖਾਓ ਤੇ ਮੌਜ ਕਰੋ। ਘਰ ਦੀ ਰੋਟੀ ਬਣ ਰਹੀ ਹੈ।
Aho.
Mandariye.
Yeah.
Güzel de şişiyor arkadaşlar. Maşallah güzel oldu. Very nice. Thank you.